Ah, tabii uzun zamandır çalıştığım bir projeydi. Uzun uzun araştırmalar yaptım. Role girdim. ERIC MORRIS'LE ÇALIŞTIM. Çok uzun bir süre New York'ta kaldım biliyorsunuz. <laughs> Peki tam olarak ne kadar sürdü bu çalışma? Tam olarak 2 hafta sürdü. Yani çok uzun araştırmalar sonucunda bu işe giriştik. Peace in the world, peace in the country. <laughs> Ne güzel. Tabii yani bu işin yapım aşamasında da sevenlerimin çok büyük desteğini aldım. Gerçekten bana çok inandılar, çok güvendiler. Gerçi güvenmeyip de ne yapacaklar? Sonuçta Şebnem Gürsoy elini attığı her işte her zaman başarılı oluyor. Hayat bana güzel yani. <laughs> Şebnem Hanım çok teşekkür ederiz konuğumuz olduğunuz için. Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim, çok mersi.
Süper olmuş.
Ay ben de bayıldım ya, şahane.
Kızlar ben buradan yürürüm valla. 2015'in sosyal medya kraliçesi olurum. Heh, neyse size doyum olmaz, ben işin başına döneyim.
Havanı yerim, havanı.
Kıskanmayalım lütfen.
Vallahi pek bir şey anlatmadı. Yani bir parti fikri vardı kafasında ama en son ne yaptı bilmiyorum.
Kesin güzel bir şeyler hazırlıyordur o ya. Seviyor öyle şeyleri.
Kesin.
Bu gerizekalı da ölecek kıskançlıktan ya. Neymiş bu konsept kendisininmiş de bilmem neymiş. Ya sen yılların Güzin ablasından aparmadın mı zaten bu konsepti? Kime hava atıyorsun yani? Bana laf sokmuş bir de salak bak. Taklitler asıllarını yaşatırmışmış. Yesinler. İşi gücü stoklamak zaten.
Kim ki o?
Purple Lipstick diye biri. Neyse dinleyin dinleyin bak şimdi. Aşk Böceği bana bir soru sormuş.
Aşk böceği kim?
Bilmiyorum ki. Kimse kendi adıyla yazmıyor ki, herkes nickname kullanıyor. Uzun zamandır bir kıza çok aşığım. Onu neredeyse her gün görüyorum. Aramız da iyi. Ama bir türlü ikinci aşamaya geçemiyorum. Ne yapmam lazım? Sevgili aşk böceği. Eğer kararın kesinse, bu kızı elde etmeyi kafana koyduysan kesinlikle geri adım atma.
Doğru. Bak Özgür'e ne yaptı etti bir şekilde beni kendine aşık etti mesela.
Doğru. Bak Özgür'e ne yaptı ne et... Ne yapıyorum ben ya? Heh. Mutlaka ona olan sevgini, aşkını belli et. El alem ne der, ne düşünür diye sakın dertlenme. Aşık adam gurur yapmaz.
Kesinlikle.
Bu arada kız sana ben bir ilişki yaşamaya hazır değilim derse sakın inanma aşk böceği. Sonuçta kızlar olarak ilişki yaşamaya hazır olmasak da talep olursa 5 dakikaya hazırlanıp çıkabilecek potansiyeldeyiz biz.
Yani.
Nasıl gidiyorum kızlar?
Süper. Ama ben merak ettim şimdi sonunu nasıl bağlayacaksın bunu?
Aha. Şöyle. <clears throat> Öncelikle çiçekten gir. Kızın ruhuna hitap edecek bir çiçek buldun mu? Heh, doğru yoldasın demektir. Şunu da asla unutmaman lazım. Kadınlar karmaşık yaratıklardır. Hayır derler ama her zaman hayır anlamına gelmez. Evet de her zaman evet demek değildir.
Ne?
Sil onu bence.
Yok ya, bence böyle iyi oldu. Sonuna kadar zorlasın yani. Hı. Şimdi son bir cümleyle bağlayalım bunu. Her zaman kızın kafasını karıştırmaya bak aşk böceği. Yani kısacası Pekin'de Hint restoranına gidip pizza sipariş etmeye odaklan. Senin teman bu olsun. Çiçeğe gelecek olursak... Lilyum buketinin içine papatyalar ekle. Pembe karanfillerin arasına pembe kasımpatılar koy. Hadi göreyim seni. Ve gönder.
Yani nerede sizin yılbaşı ruhunuz? Ha? Bir çorapları süslemeler, böyle asmalar diyeceğim. Siz şimdi gider böyle kokulu pis çoraplarınızı asarsınız. Neyse ki benim gibi şahane bir arkadaşınız var. Party boy, yanar dönerli partilerin vazgeçilmez adamı şahane bir parti peşinde. Neden? Çünkü yılbaşı bu. Yepyeni bir umut, her şeyin yeniden yenilenmesi. Bir nevi yenilenme. Şöyle her şeyi geride bıraktığımız bu günlerde negatiflikten pozitifliğe doğru yol açtığımız...
Öf. Yemin ederim Almila konuşuyor karşımda ya.
Noel Baba'nın cini ya. Bunlar çok fazla bir arada vakit geçirdi, ondan böyle oldu.
Ayrıca her sene aynı şey. Ya böyle illa bir hindi pişirmece, bir ağaç süslemece. Böyle bayık bayık 10, 9 falan. Ne oldu? Nedir yani? Yeni yıla giriyoruz abi işte. Abartmaya ne gerek var?
Öyle mi düşünüyorsun gerçekten?
Vallahi öyle.
Sen?
Tam olarak değil. Yani ben yılbaşı partilerini severim. Ama çok da abartmasak iyi olur.
Öf, tamam siz abartmayın, ben yaparım. Hiçbir şeyde karışmayın, tamam mı? Siz kim ki?
Bana uyar.
Aha, biz de tam partiden bahsediyorduk. Bakın. Önce gideceğiz, akşamleyin beraber yemek yiyeceğiz. Ondan sonra burada hayvan gibi partileyeceğiz.
Ya keşke teyze hoşum da burada olsaydı.
Ay Şebnem kadını bir rahat bıraksana. 40 yılda bir tatile gitti Müftü abiyle.
İyi de ben anlamıyorum. Onlar bensiz nasıl eğleniyorlar ya?
Balayında olduğu için olabilir mi sevgilim?
Mümkün. Aşkım o zaman biz de onları balayımıza çağırmayalım, tamam mı?
Sen nasıl istersen bir tanem, çağırmayalım.
Zaten onlar Maldivler'de sıkılırlar değil mi?
Phuket diye konuşmuştuk ama.
Phuket. Aman neyse. Yanımda sen olduktan sonra bana her yer çarşı.
Vallahi bütün atışmalar, inatlaşmalar gitti. Yerine bunlar geldi. İnanılır gibi değil.
Sus sus. Eski hallerine dönerlerse biteriz.
İşte bahsettiğim yenilenme, yılbaşı.
Sen gel bakayım benimle.
Nereye?
Ya kız gel.
Aa.
Kolay gelsin. Şebnem Gürsoy burada mı acaba?
Aa, benim. Aa, onlar benim için mi?
Evet efendim.
Ay ya çok tatlısın Selim'cim ya.
İyi de...
Şey yapsan, ben bunları vazoya koyayım. Sen de şey bahşiş veriver. Hı.
Ay, bunların hepsini sen mi yaptın aşkım?
Herhalde hayatım kendi ellerimle yoğurdum. Bak üzerinde şeker hamuruyla kapladım. Aşkımın da adını yazdım. Almilatte delle Crabiatte. Adı bu.
Ay çok teşekkür ederim. Çok güzel olmuş ama sen dün de çikolatalı pasta yaptın aşkım. Ben bu gidişle 1000 kilo olacağım.
En sevdiğim, bayılırım. Problem yok. Sen bir de yarını gör neler yapacağım.
Yarın ne yapacaksın? Bak yiyecek bir şey olmasın bari bu sefer. Çünkü barıştığımız günden beri hep beni böyle şekerler, çikolatalar mahvoldu.
Tamam tamam bakarız artık. Bene bene.
Çok güzel olmuş aşkım. Ben bunların hepsini yerim ki.
At bir kere de hadi.
Çok güzel olmuş.
Almila yiyen Almila. Bayılırım.
Bayıldım.
Ya gerçekten ben göndermedim Şebnem.
O zaman kesin bir hayranım gönderdi yani. Sonuçta <laughs> bir sürü follower'ım var değil mi?
Ya yeni işini kutlayan biri de olabilir. Ya da bir sürü kişiye yardım ediyorsun. Teşekkür çiçeği de olabilir.
Ya da bana aşık biri göndermiş olabilir. Sonuçta ben aşık olunmayacak kız mıyım değil mi? 10 kişiye sorduk, 10 popüler cevap aldık. Bir tanesi bile ne bileyim bir Sevilay, bir Ayşegül, bir Sevtap, bir bir şey demedi. Herkes Şebnem Gürsoy dedi. En sevdiklerim hem de.
Sen beni kimle aldatıyorsun? Bak bak bir de bunlar var. Gümüş olanlar çok şık.
Aşkım çok güzel, çok hoş da sen daha kaç tane kolye açmayı düşünüyorsun acaba? Şuraya bak.
Şimdi 3 tane burada var. Evde de var daha. Açacağız işte daha açacağız.
Alt tarafı bir tane ağaç süsleyeceğiz. Senin bu kadar bu aldığın kolilerle biz bu mahallenin bütün ağaçlarını süsleriz ki.
Ama beni kırıyorsun yani bu yılbaşı. Ayrıca bunları ben bugün almadım ki. Bunlar yılların birikimi. Yıllarım.
Ne?
Yani her senenin ayrı bir teması var. Mesela bak şimdi 2010'dayken bembeyaz bir ağaç almıştım. Mavi süslerle süsledim. Ama sen sen ol beyaz ağaç alma. Ne yaparsan yap, nasıl saklarsan sakla sararıyor. Seneye kullanamıyorsun. 2011'de daha klasik çalıştım. Kırmızı ve gold tonları. Bayılırım. 2012'de tekrar beyaza döndüm ama bu sefer dedim ki birazcık böyle gümüş atayım. O zamanlar çok meşhurdu. Her yere gümüş böyle yazılar yazıyorlardı. Geçen sene de rustik çalıştım.
Ne? Rustik mi?
Cahil, kültürsüz. Rustik yani böyle pastoral, kahverengi, yeşil, country, village. Köylü, köylü.
Peki bu sene ne yapıyorsun?
Bu sene konu sen olduğun için aşk temasına gidiyoruz. Yemyeşil bir ağaç, kıpkırmızı süslüyoruz. Beraber ama, tamam mı?
Ya tamam da.
Tamam da ne? Bak gene geliyor itiraz. Ne?
Ya aşkım. Bir kere ağacı bizim kapı girişine koymamız lazım. Niye? Çünkü Feng Shui'ye göre öyle Yapmamız gerekiyor. Kapıya çok yakın olması gerekiyor. Aynadan uzak olması lazım. Anlatabiliyor muyum? Ayrıca sırf kırmızı olmaz. Stresli, sıkıntılı bir ortam olur. Onu böyle birazcık mavilerle yumuşatmak lazım. Bak aynen üstümdeki maviler lazım onun aralarına.
Sen beni Feng Shui'ye göre mi seçtin? Çekik gözlü bir Japon olduğum için. He? Seni?
Bu kim şimdi ya?
Açma. Sakın açma bak, kayıtlı değilse açma, dolandırıcıdır kesin. Bilmem ne bankasında hayat sigortanız var, onu kapatmanız için 300 lira yatırmanız lazım deyip kandırıyorlarmış insanları. Önder'i aramışlar geçen gün, o söyledi.
Ay yazık, gitmiş 300 lirası değil mi? Benim hayat sigortam olmadığına göre açabilirim. Efendim? Buyurun benim. Ne? Reklam mı? Benim bloğuma. Tabii yani... Tabii bir görüşelim. Çok insan var da sırada bekleyen, reklam vermek isteyen. Evet. Okey. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kızlar, sadece paspas kenarına overlock makinesi gelmiyor ayağımıza değil mi? Bakın reklamım da geldi işte.
Süper ya. Hangi marka peki bu?
Söyleyemem, sır sürprizi kaçmasın. Ama çok önemli bir marka kızlar. Dediler ki çok önemli bizim için, hemen gelin görüşmemiz lazım dediler.
Ya Şebnem ne kadar şanslı bir insansın. Keşke başka bir şey isteseymişsin ha. Daha şimdi temin daha telefonu çalmadan önce hiç reklam dedin almıyorum dedi. Bak aradılar. Şimdi bak hatırladın mı? Çok sevindim.
Ben de ya. Kızım var ya, bundan sonra beni kimse tutamaz. O Purple Lipstick'e göstereceğim gününü. Ben onun kariyerini ayaklar altına sereceğim. Onu var ya ben bitireceğim ya. Ben bitti bitti. O kız bitti artık. Yani benim üstüme blok ha ha yapamazsın sen. Kimsin ya, kimsin?
Kime saydırıyor bu yine? İşte o blogger kıza. Ha.
Bir süredir blogunuzu takip ediyoruz Şebnem Hanımcığım. Sosyal medyada sevilen blogların başında geliyor artık.
Zaten daha önce de sosyal medya fenomenlerinden biriydiniz. Ama bloğunuzla takipçi sayısını iyice arttırdınız.
Ah, evet öyle oldu. Zaten benim elimi atıp da başaramadığım tek bir iş bile yok. Mesela kripto.
Kripto mu?
Hı hı. Yani lastiğim patlasa yolda kalsam ben.
Siz kriko demek istediniz galiba.
Neyse, yani arabamın lastiğine bir şey olsa şak şuk hop değiştirir yoluma devam ederim. Kadın işiydi, erkek işiydi asla ayırmam. Ev işlerinde de çok şahaneyimdir gerçekten. Her türlü yemek elimden gelir. Moda zaten benim konum. Ne bileyim bir goblendi, işlemeydi, etamindi, makromeydi. Bunların hepsini şahane yaparım. Ya öyle müthiş, öyle becerikli, öyle tatlı bir insanım.
Biz de o yüzden sizinle görüşmek istedik zaten.
Öyle mi? Dinliyorum. Buyurun anlatın.
Markamız için yeni bir kampanya yapıyoruz. Sloganımız "Hayat sevince güzel."
Ne kadar klişe.
Pardon?
Ne kadar şahane dedim. Çok şahane.
Sizin de bu konuda bize çok yardımcı olacağınıza inanıyoruz. Hashtag'te paylaşacaklarınızın orijinal olması lazım. İnsanların ilgisini çekmesi şart.
Hayat sevince güzel derken yani bu sevgiliyle de olabiliyor mu mesela?
E tabii ki.
Yani aklıma şimdi benim şey geldi de hani erkek arkadaşımla geçirdiğim bir gün mesela.
Gerçekten de şahane bir fikir. Bu konuda neler yapabileceğinizi görmeyi çok istiyoruz.
Ya sonuçta biriyle beraber olduğunu bilsinler ki bulaşmasınlar sana.
Ben sana katılmıyorum canım. Yani semi selebritilikten selebritiliğe geçtiğim şu günlerde özel hayatımla gündeme gelmek istemiyorum. Özel hayatım bana özel kalsın.
O zaman ben de bu konuyu bir daha açmamak üzere kapatıyorum, tamam mı?
Tamam.
Eğer erkek arkadaşınız da size yardımcı olursa çok güzel olur.
<laughs> Değil mi? Gerçekten. Şimdi ben bir düşündüm. Erkek arkadaşım kabul eder mi etmez mi bilemiyorum da. Ayrıca sevgi dediğimiz şeyi illa sevgiliyle mi anlatacağız, öyle değil mi? Başka başka şeyler de bulabiliriz.
Tabii ki. Biz her türlü teklife açığız.
O zaman şöyle yapalım. Ben bir gideyim. Bu konu üzerinde bir düşüneyim.
Hı hı.
Güzel güzel fikirlerle geri geleyim.
Tabii ki hiç sınır koymayın kendinize. Biz sizin yeteneğinize ve hayal gücünüze gerçekten de çok inanıyoruz.
Çok sağ olun, çok mersi.
Yalnız aynı konsept üzerinde çalıştığımız başka bir arkadaşımız daha var.
Öyle mi? Kimmiş o arkadaş?
Kendisi Purple Lipstick. Konuyu açtık kendisine. Onunla da irtibat halindeyiz. Bekliyoruz kendisini.
Bekliyoruz derken?
İkinizden biriyle çalışacağız. İkinizden gelen sunumları değerlendireceğiz ve ona göre yolumuza devam edeceğiz.
Ha! <clears throat> Ben şimdi gidip erkek arkadaşımla bu konuyu bir görüşeceğim. Yani emin olun o kadar şahane, o kadar güzel, o kadar cancanlı, havalı bir konseptle geleceğim ki karşınıza. Ondan sonra öyle purple'mış, red'miş, yellow'muş bunların hepsi aha fasafisa kalacak yani.
Tamam o zaman 2 gün sonra buluşuyoruz.
<laughs> Peki şahane.
Saat için haber vereceğim tekrar.
Tamamdır.
Hayırlı olsun şimdi.
Görüşmek üzere. Ne yapacağım şimdi ben ya? Keşke kestirip atmasaydım ya. Neyse. Bir şekilde Selim'in ağzından gireceğim, burnundan çıkacağım. İkna edeceğim artık ya. Of! Of!